Evet, bugün Ümraniye Kitap Fuarı'na gittim. Kitap Fuarı'ndan bir, iki, üç, dört, beş adet kitap aldım. E, dört tanesi kütüphane ve kitap okumakla ilgili, bir tanesi tarihle ilgili. Şimdi ilki yazanların okuma kültürleri, kimi okudular, nasıl yazdılar üzerine Meliha Hoca'nın, Mehlike Hoca'nın hazırladığı, editörlüğünü yaptığı bir kitap. Ee, Mehlike Hoca son zamanlarda e, okuma kültürüyle ilgili değerli, çok etkili projeler yapıyor. Bu projelerden bir tanesiydi. Ee, okumadığım için hep merak ediyordum. Bugün kitabı ele geçirmek mümkün oldu. Okuyunca inşallah Meliha Hoca'yla bunu paylaşacağım. Bir diğeri İslam'ın ilk dönemlerinde yazı ve rivayetle ilgili bir kitap. Bu yazı kültürünün İslam dünyasında nasıl çıktığı ile ilgili daha başka kitaplar da okumuştum. Ama e, bu kitabı da merak ediyordum. Bulunca kaçırmadım. Bir diğeri Başka Zaman Kütüphaneleri. Bu kitabı da bir roman tadında okumayı düşünüyorum. Bölüm bölüm. Benim de böyle bir e, düşüncem var. E, yıllara sari olarak bakalım ne getirir, ne götürür. E, okumayı düşünüyorum. Kaç zamandır okuma listemdeydi. Bugün edindim. İnşallah sıra gelir ve okurum. Bir diğeri de Enfokrasi. Bu kitap e, dijitalleşme ve demokrasi krizleri arasındaki geçişleri anlatıyor. Bakalım, e, ısrarla bir arkadaşım tavsiye etmişti. İçeriği dikkatimi çekti, çok da beğendim ama henüz okumadığım için yorum yapmayacağım. Ama e, okuma listeme aldım ve büyük ihtimalle gidene kadar da, eve gidene kadar da okuyabilirim. Bir diğeri günümüzün tam da ortasında iç ve dış siyaseti de ilgilendiren, konuları ilgilendiren benim de hocam, kendisiyle de çok ortak kitabımız da vardı. Değerli hocam Zekeriya Kurşun Hoca'nın editörlüğünü yaptığı Orta Doğu'yu Kuran İdeolojiler kitabı. Meselenin Orta Doğu'da anlatılan hikayelerin tarihsel kökenlerini işliyordu. Hocamın kitabını görmüştüm. Bugün alma kısmet oldu. Ee, bakalım herhalde bugünlerde de çıkan e, Orta Doğu'daki gelişmelerin kökeniyle ilgili bir şey. Başka kitapları da var. Zekeriya Hoca zaten Ordaf'ın kurucusu. Bu konularda en yetkin kişilerden bir tanesi. Böyle bir meseleye de kitaba da imza atmış olması e, kitabı da değerli kılıyor. Bu seviyede en az okunacak kitaplardan bir tanesi. E, kısa günün kârı, e, başka kitaplar da olabilir. Ama bakalım inşallah bu kitaplarla bir başlayalım.